Tüketicilerin değişken faizli krediler yerine sabit faizli kredileri tercih etmeleri önerisinde bulundu. TÜDER faiz riskine ve döviz fiyatındaki ani hareketliliğe de dikkat çekti.
Tüketiciler Derneği, mortgage olarak adlandırılan uzun vadeli ev kredisi alacaklara önerilerde bulundu. Alınacak konutun gerçek değerinin doğru tespit edilmesi gerektiğine vurgu yapan Tüketiciler Derneği, ucuz ve uzun vadeli kredilerin etkisi altında kalınmadan satın alınacak evin gerçek değerinde alınmasına dikkat çekti. Açıklamada konut kredisi kullanacak tüketicilere yönelik öneriler şöyle sıralandı. Halen Türkiye'de faaliyet gösteren bankaların kaynak yapısı 3 ay vadeli, 10 yıl ve 20 yıl gibi vadelerle satılan krediler çok büyük faiz riskiyle karşı karşıyadır. Ev alınırken mutlaka öz kaynak katkısı sağlanmalıdır. Konutun belirli bir tutarı mutlaka tüketici tarafından ödenmelidir. Tüketiciler gelecekteki nakit akışlarını ipotek altına almamalıdır. Aynı dönemde aylık 0,99'a kadar inen konut kredisi faizlerinin bir anda %2,69'a kadar yükseldiği unutulmamalıdır. Her türlü artış hesaba katılarak nereye kadar risk alınabileceği hesaplanarak kredi yükünün altına girilmelidir. Türkiye'de mortgage olarak bilinen ancak konut finansmanı olarak yasalaşan hususun tüm kurumlarıyla işlerlik kazanması için gerekli önlemlerin şimdiden alınması otoritelerin en büyük görevidir. Tüketiciler 5 yıldan daha uzun vadeli konut kredisi kullanmamaya özen göstermelidir. Daha önceki yıllarda BDDK ve Türk Bankalar Birliği yetkililerinin Türkiye'de kullanılan konut kredisi vadesinin yaklaşık 4 yıl olduğunu söyledikleri unutulmamalıdır.
Bankaların konut kredileri faiz oranları her geçen gün inerken konut kredisi rekabeti iyice kızışmış durumda. Uzmanlar uyarıyor. Alınırken cazip gelen kredi ödenmesi sürecinde risk yaratabilir. Peki kredi alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, kredi türlerinin avantajlarını ne kadar biliyoruz? Bu konuyu Tüketiciler Derneği Finans Komisyonu Başkanı Sefa Kabalioğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Öncelikle hemen şu soruyu yöneltmek istiyorum. Konut kredisi alırken tüketici nelere dikkat etmeli?
Konut kredisi alırken en önemli konulardan bir tanesi krediyi kullanacak tüketicilerin belirli ve yeterli bir gelir seviyesine sahip olmaları en önemli hususlardan bir tanesi. Burada özellikle uzun vadeli konut kredisi kullanacak tüketicilerin toplam gelirinin %30'unu taksit ödemelerine ayırmaları gerektiği söyleniyor. Ve bunun bazı yerlerde de %40'a kadar çıkabileceği ifade ediliyor. Burada Bunu bir örnekle size açıklamak istediğimde ortalama 150 bin YTL'lik bir konutun %25'lik bir ön finansmanı sağlandığı takdirde 112.500 lira üzerinden ve şu andaki bankaların ortalama aylık faiz oranları, yani 1.40 üzerinden hesap yapıldığında 10 yıl için yaklaşık 1940 lira gibi bir aylık taksit ödemeleri, bu da yaklaşık 1500 dolara tekabül ediyor.
Evet.
Döndüğümüz ve 2006 yılındaki krize baktığımızda 1'e inen faizlerde yaklaşık 1600 liralık bir faiz varken o dönemdeki faizlerdeki hızlı çıkış neticesinde 2480 liralara çıktı. Biraz önceki ifadeye tekrar döndüğümde bir hane halkının toplam gelirinin %30'una tekabül etmesi için hane halkının toplam gelirinin 5380 liralar civarında olması gerekiyor ve bu da yıllık 50 milyarın üzerinde, 60 milyarın üzerinde, dolar bazında da 50 bin dolar gibi bir gelire sahip olmasını gerektiriyor ki burada verdiğim bu örnekle de kişilerin konut kredisine borçlanırken ne kadar dikkatli olmalarını gerektiriyor. İkinci hususlardan bir tanesi kredi alınacak finansal kuruluşların faiz oranlarının ve faiz oranlarıyla birlikte de diğer masrafların çok iyi analiz edilmesi gerekiyor.
Evet.
Burada önemli husus, bazı bankalar konut kredisi faiz oranlarını aşağıda tutarken ama bununla birlikte dosya ücreti, istihbarat ücreti, ekspertiz ücreti gibi ücretleri daha yüksek tutuyorlar ve baktığınız zaman da o bankanın toplamdaki konut kredisi faiz oranı diğer bankalara eşdeğer geliyor. Başka bankalara baktığınız zamansa faizleri yüksek tuttukları gibi bu tip diğer masrafları çok minimum tutarak veya sıfıra indirgeyerek tüketiciler için daha cazip hale ve kendi kuruluşlarına yönlendirmek için bir takım tedbirler alıyorlar. Burada çok önemli bir nokta var.
Evet.
Tüketiciler bankaların sadece faiz oranlarına bakmamalı, faizin dışında diğer masrafları da göz önüne almaları gerekiyor. Bu çok önemli noktalardan bir tanesi. Aynı zamanda tüketiciler finans kurumlarından kredi talep ederken kendi kredi değerliklerine ve kredi yeterliklerine de çok dikkat etmeleri gerekiyor. Hiçbir şekilde takibe uğramamış kredilerin olması gerekiyor ve kredi kayıt bürosunda da haklarında hiçbir olumsuz kaydının bulunmaması gerekiyor. Bu konular çok önemli konulardan bir tanesi.
Evet.
Konutun imar durumu, yasaya uygunluğu ve yapı kullanma izninin bulunması gerekiyor. Tüketicilerin dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi bilgi formunun 24 saat önce finansal kuruluşlar tarafından tüketiciye verilmesi ve 24 saat geçtikten sonra o Konut kredisinin imzalanması gerekiyor. Yeni yasa böyle bir süre tanınmadığı zaman o konut kredisi sözleşmesini geçerli saymıyor. Konut kredileri yazılı yapılıyor ve bu konut kredilerin bir nüshasının mutlaka tüketici tarafından finansal kuruluşlarından aslının aynıdır gibi onaylatılarak geri alınması gerekiyor. Çünkü hiçbir şekilde o kredi sözleşmesi tüketicinin aleyhine ilerleyen dönemde değiştirilmiyor ama tüketicilerin bir nüshasını ellerinde bulundurmaları kendileri açısından çok önem arz ediyor. Burada önemli noktalardan bir tanesi de konut fiyatının doğru tespit edilmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü eğer konutun fiyatı fiktif olarak tespit edilmişse ve tüketici konutu alabilmek için aldığı krediyi yüksek bir değerden kullanmışsa yarın öbür gün ödeme güçlüğüne düştüğü zaman o konut kredisi satıldığında bu defa finansal kuruluşlara kuruluşun o konutu sattığı takdirde konut bedelini karşılayacak geri dönüşü alamaması ve tekrardan tüketiciye aradaki farkı kompanse etmesi için geri dönmesi tüketicide ciddi anlamda zaten ödeme güçlüğü içerisinde olan tüketiciyi daha zora sokacak bir nokta. Bu bağlamda tüketiciler konutların doğru değerlendirilmesi için mutlaka uzman kuruluşlardan ve gayrimenkul değerleme kuruluşlarından ve uzmanlarından destek almaları gerekiyor.
Evet.
Biz yeni 5582 sayılı konut finansmanına ilişkin yasadaki sabit değişken ve sabit değişken faizli ödeme planında biz Tüketiciler Derneği olarak kesinlikle değişken faizli konut kredisi kullanılmamasını öneriyoruz tüketicilere.
Hı hı.
Çünkü burada şöyle bir nokta var. Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkan krizin altında bu etken yatıyor.
Evet.
2 sene süreyle düşük gösterilen faizler 2 yıl sonra uluslararası ve ulusal piyasalardaki değişmelere endeksli olarak faizler arttırılıyor ve bu faizlerin neticesinde de maalesef konut kredisi kullanıcılar geri ödemekte ciddi zorluklar yaşayabiliyorlar ve Türkiye'nin 2006 Mayıs'ındaki yaşadığı hususun da göz önünde bulundurulması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Burada çok önemli bir nokta var. O da yine yasada oranların değişken olarak belirlenmesi halinde bu yöntemin muhtemel etkileri konusunda tüketicilerin bilinçlendirilmesi şarttır gibi madde var.
Hı hı.
Tüketicilerin bu maddeye istinaden de finansal kuruluştan bu konuda ciddi bilgiler almaları ve bunu süzgecinden geçirmeleri de önemli hususlardan bir tanesi.
Evet, peki şimdi şunu sormak istiyorum. Ev sahibi olmak isteyen kiracılara çok cazip gelen bir yöntem mortgage. Mortgage Türkiye'de uygulanabilir mi? Daha doğrusu yeterli zemin var mı Türkiye'de?
Yani mortgage'ın En önemli noktası kira öder gibi ev sahibi olabilmek.
Hı hı. Evet.
Ama Türkiye'de bunun bu bağlamda bugün itibariyle gerçekleşmesini biz Tüketiciler Derneği olarak mümkün görmüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir ülkenin yurttaşlarının gelirini ifade eden gayri safi milli hasıla ya da kişi başına düşen gayri safi milli hasıla bugün 5477 dolar.
Evet.
Açlık sınırı 862 lira ve 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 2247 lira. Bu değerlere baktığınızda bunlar Türkiye'nin değerleri. Çok fazla deşmek ve yorum yapmak istemiyorum ama tüketicilerin bu tip hususları değerlendirerek alım kararlarına gitmeleri gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bizler tekrar üzerine basa basa söylüyoruz ki kesinlikle bugün itibariyle kira öder gibi bugünkü faiz oranlarıyla ev sahibi olunması Türkiye'de mümkün değil. Bunu da bir örnekle açıklarsam size konuşmamızın en başındaki o 112.500 liralık bir kredinin 240 ay vadeyle satın alındığını düşünürsek ama aylık faiz oranının binde 4.16'dan alındığı takdirde 741 lira gibi bir geri ödeme taksit miktarı oluyor ki bugünkü şartlarda baktığınız zaman rahatlıkla alınabileceğini düşünebiliriz ve Türkiye'deki ortalama kiraları baz aldığımızda rahatlıkla tüketicilerin bu faiz oranından borçlandığı takdirde kira ödemek yerine ev sahibi olmasının mantıklı olduğuna bakabiliriz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama dikkat edin, binde 4.6 yıllık %5.
Evet.
Türkiye'de %5 gibi bir faiz oranı hiçbir zaman yok ve bu sistemin çalışabilir olması için de yıllık faizlerin %5 ve %6 civarlarında olması gerekiyor.
Evet Sayın Kabalioğlu, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için, iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben de size iyi yayınlar diliyorum.
Türk Hava Yolları ile Türkiye